Ne teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Köyden inşallah yakıt çıkartabileceğiz. Yoksa uçağı uçurmanın bir yolu yok. Yanıyor şu an. Ah, tam içerikleri var burada. Teknolojik aletler tam bu evdeymiş. Kıralım bakalım. Güzel.
Now look at where I'm standing.
Böyle güzel oldu.
Take my head apart.
Sonra bakacağım. Buradan çıkarmaya başlayacağız.
It's borderline chaos,
Betona vardığımız için hemen bir kazma yapmam gerekiyordu. Hemen bir kazma yapıp e, o betonu kırmaya gidiyorum. Ama e, şu anda akşam galiba yatmam gerekiyor. Evet, iyice kararmış hava. Hemen uyuyayım, bir sabah olsun. Sonra kazmaya başladık. Kazdım. Olamaz, bir petrol. İnanamıyorum. Bununla uçağı besleyebiliriz. Şimdi bu petrolü buradan çıkarmam gerekiyor. Şimdi ee, şöyle bir boru hattı yapmamız gerekiyor. Buradan yetişemiyorum. Tamam. Tam şöyle boru hattı. Yukarı doğru. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi bu suyu yukarı doğru çıkarmamız gerekiyor bizim. Bunun için de e, <coughs> pompalayıcıda ihtiyacımız var. Şöyle yaparsak. Şuraya pompa. Oldu mu acaba sistem bakalım ya. Yok, olmadı. Evet, şimdi hazır. Şimdi kıralım bunu. Buraya kadar hazır. Bizim de rahat sistemi de yapmamız gerekiyor. Hemen şuraya. Tamamdır. Şimdi evet, nihayet bitti.
Şöyle yaparsak evet şu anda tanker çalışır yoluna. Yakıtı yavaş yavaş e, çekiyoruz yukarı doğru. Sistemler çalışıyor. Çok güzel oldu. Ama bir şey eksik ya. Bu yakıtı şimdi yukarı çıkıyoruz ama bunu depolamamız gerekiyor. Uçağa doğru aktaracağımız için. Hemen şöyle bir e, yakıt buradan gelecek. Buraya depolanacak. Tamam. Bunu biraz daha büyütelim. Şöyle. Evet. Şöyle kapatıp yakıt iyice bir yere sıçramasın. Tamamdır. Yakıt oraya doğru e, depolanacak. Böylece uçağa gerekli yakıtı vermiş olacağız. Güzel oldu. Şimdi buraya bir de gösterge etmemiz gerekiyor ya. Tamam. Dolup oranı e, dolduğunda bize haber verecek. Bir gösterge ekliyorum. Tamamdır. Oldu. Akşam oldu ya. Biraz uyuyalım. Şimdi. Sabah oldu. Bakalım yakıtımız da da dolmuş. yüzde yirmi beş. Güzel. Biraz yemek bulmamız lazım. Bugün ne yiyelim bakalım bir etrafa. Aa, clay. Bugün koyu yiyebiliriz. Şimdi çadırımıza geri dönek. Şu koyunu da ekleyelim. Tamam. Şimdi bekleyelim. Güzel koktu ya. Ha, pişti sonunda. Hı. Yiyelim canım. Hı. Şimdi biraz daha kestirelim ya. Hı, bayağı uyuduk. Şu üstündeki ağırlıklardan kurtulmak istiyorum. Bizi bir çok yoruyorlar. O yüzden ben kurtulalım bunlardan. Ne güzel benim. Bakalım yüzde yetmiş beş. Çok az kalmış. Sonra buradan kurtulacağız ya. Bugün ne yiyelim acaba? Burada kaldık. Vallahi billahi.
Tavuk var. Ama et de yenmez ki hep. Tavuğu sonraki bir öğün için saklarım. Şurada bir sandık daha bakalım. Burada olta var. Balık yemek bence güzel olur. Omega üç. Hep de et yenilmez. Ama bakalım. Bu denizde balık var mı ya? Merak ediyorum. Tatlı bir dünya. Diğer balıklar. Ama bir tane yaklaşıyor. Tuttum. Güzel balığımız oldu. Ne güzel ya. Şurada balığı pişirip hemen e, yemek istiyorum. Burada da hemen akşam oluyor ya. Baksanıza. Hemen sabah hemen akşam oluyor. Enteresan bir dünya. Vallahi billahi. Şu balık koyun pişsin gari. Biz de güneşin batışını izleriz. Çok güzel koktu balık ya. Tavuğu buraya koyarız sonra yeriz. Aa pişti. Biraz uyuyayım. Sabah yerim balığı. <laughs> Tamam. Balığı yerim. Hmm, çok güzel. Şu tavuğu da yemek istiyorum. Ben biraz daha bekleyeyim pişsin. Final buydu işte ya. Sonra hayatta kalacağız. Tamamdır. Bakalım bir. Evet, yakıt sonunda doldu. Artık buradan gitmem gerekiyor. Bir kontrol etmem lazım yakıt ne kadar dolduğunu. Gösterge de inanmamak gerek. Aa, uçak için yerine yakıt var. Güzel. Bu harika oldu. Sistemi kapatmak istiyorum. Aşağı yüklenmesin. Yoksa hepimiz havaya uçuyoruz. Tamamdır. Şimdi uçağı aktarmak için bir e, depo lazım. Şu ve bu. Dan. Tamam. Bu arada aktaralım. Yakıtları ondan sonra uçağa aktaralım.
Doğru doğru burayı kırmayacağım. Açalım bunu. Şöyle bir şey yapalım. Aktarırız. Evet. Şu anda doluyor. Bakalım. Uçak yakıtımız hazır. Evet. Artık burada ayrılma zamanı geldi ve sonunda. O konuma doğru ilerlememiz gerekiyor hemen. Burası güzel. Şu e, önemli eşyaları alıyorum. Bunlar lazım olacak. Öylesine alıyorum. Saat de lazım oluyor. Yani akşam oluyor, anlamadım ya. Enteresan bir dünya. Tamam. Önemli olanları aldık. Sabah olsun. Hemen harekete geçelim. Iı, tamam. Artık ya. Herkese günaydın. Şöyle e, sistemden almak istiyorum. Şöyle alalım. Yalnız bir iz bırakmak istiyorum. Gelenler için. De şöyle yapalım. Şimdi şöyle iz bırakalım. Burası sistemin olduğu yer. Tamam. Sistem hani böyle gö- gözüküyordu. Şimdi yakıt alalım ve uçağa doğru harekete geçelim. Evet. Artık bu dünyadan harekete geçme zamanı geldi. Dünyada ayrılamıyoruz ama uçağı benim şu köyden ayrılalım artık. Uçağa az kaldı. Az mesafe kaldı. Ama güzeldi ya. Güzel zaman geçirdik burada. Gayet başarılıydım hayatta kalma olasılığıyla. Uçağı şu an gördüm. Koş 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 koş. Hemen ayrılması rahat.
Evet. Şimdi uçağa yakıt dolduruyorum şöyle. Güzel dolsun. Şöyle yapalım da burası yakıt doldurmaya. Dolduralım. yüzde doksan dört. yüzde yüz. Artık yakıtımız doldu. Güzel. Şimdi uçuşa zamanı. Şunu kıralım. Evet. Şimdi de uçağın bagajına koyalım. Hazırız. Tam güç motorlara. İvme kazanmak için şu anda e, sürtünme kuvveti oluşturup şu anda e, uçuşu başarılı gerçekleştirdim. Güzel. Şuna bakın ya. Evet, şimdi yolumuza devam etme zamanı geldi. Onanan meteor. Dünya da enteresan. Konuma doğru ilerlemeye devam.
Now look at where I'm standing. Take my head apart. It's borderline chaos with a pinch of salt. While the ceremony's about to start, I call you red-handed. I see you in the dark. Beside the bonfire, it's warm by the flame. Feed me the instructions while you're tossing me in. Oh, if I could, I would get myself out this mess. Oh, if I could, I would get myself out this madness. If I could, I would get myself out this mess. Oh, if I could, I would get myself out this madness.